Arkadaşlar, hepinize Akademik Hizmet'ten merhaba. Bugün sizlere S P S S'te bir maddeyi, bir ifadeyi nasıl ters kodlarız bunu göstereceğim. Yine bütün verilerinizin girili olduğu, analize hazır bir S P S S dosyası olduğunu varsayarak buradan transform'a geliyoruz. Aynı veriyi değiştir diyebiliriz. Farklı veriyi de değiştir diyebiliriz. İkisinin de mantığı aynı. Örnek veriyorum, buradaki I G üç ifadesini siz ters kodlama yapmak istiyorsunuz. Çünkü ölçeğin geliştirildiği ya da uyarlandığı çalışmada ters şekilde kodlanmış. Buradan sağa atıyoruz. Daha sonra Old and New Values diyoruz. Burada buraya bir, buraya beş. Temel mantık aslında bir örnek veriyorum, kesinlikle katılmıyorum. beş kesinlikle katılıyorumsa ölçek ters şekilde kodlandığı için ya da yani olumsuz sorulmuş olabilir. Ee, temelde ölçeği biz bunu uyarlı hale getiriyoruz diğer ifadelere. Uyarlı hale getirelim ki analizlerde herhangi bir yanlışlık e, ortaya çıkmasın. Burada E'de tıklıyoruz. ikiye dört diyoruz. Tabii ki bu beşli Likert formatında olursa böyle. bir ile yedi arasında olursa tam tersi. Yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Temel mantık aynı. İfadeleri biz bu şekilde değiştirip tekrar atamasını yapıyoruz. Burada önemli bir string. Burada continue dediğiniz anda zaten e, OK'ye bastığınız anda kodlanacak. Bir de farklı şekilde kodlanmasını istiyorsanız siz, örnek veriyorum şu şekilde burada gözükeceği gibi R şeklinde kodlanmış. Hem bu duruyor hem bu duruyor. Yani ikisini de analizlerde kullanabilirsiniz. E, raporlarken tabii ki ters kodladığınız, yani ölçekte neyi söyledilerse onu yapacaksınız. Fakat bu da dursun, bu da dursun. En azından aradaki farka, değerlere bakayım ben derseniz de transform'a geliyorsunuz. Into different diyoruz. Örnek veriyoruz. Buraya atıyoruz. Name'ini de biz I G ikiye attıysak I G iki R şeklinde, yani ters şekilde kodlandığını e, belirtin yeter. Yine aynı işlemleri yaptıktan sonra maddemiz ters kodlanmış oluyor.